Arkadaşlar bale ayakkabılarım geldi, inanamıyorum. Bugün gelmeyecekti aslında. Dünden önceki gün gelecekti ama anlayamadım. Anlayamadım gerçekten. Şöyle dalmak istiyorum. Elimde kamera var. Anne tutsana sen şu kamerayı. Annem açacak. Benim bale ayakkabılarım olsa gerek. Benim ay- bale ayakkabılarım değil mi anne? Kesin mi? Kesin. Vay canına, vay canına. Sipariş ettiğimiz yerden gelmiş. Bale ayakkabılarım. Hmm, ben mutluyum. Allah'ım yarabbim. Bale ayakkabılarım. Sizi seviyorum. Bale ayakkabılarım, sizi çok seviyorum. Ay, çok mutluyum. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Kutu içinde kutu. Allah Allah. Oo. Açıl susam açıl. Ha, bakar mısınız? Ay inanamıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Açarım ben. Çıldırdım. Aa, what thing? What thing? What thing? What, what it? What it? What it? What it? Bu ne? Bu ne anne? Ha, çok cool bir şey. İnanamıyorum. İnanmaya da inanamıyorum. Aa! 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 İnanamıyorum şu an. Ucu da küt. Tam istediğim gibi. Aa, çıldırıyorum. Tam benim ayak boyum inşallah. <laughs> Çok mutluyum. Ay ne? Ay dur. Ay arkadaşlar resmen çok, yani size merhaba arkadaşlar da diyemedim, yani şok oldum. Şoklardan şoklara atıldım. Bugün geleceğini hiç tahmin etmiyordum çünkü ay otuz bir numara tam bana göre. Ay çok seviyorum. Çok seviyorum seni bayağı ayakkabısı. Hay arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Video olmadı. Yani bale ayakkabılarımın geldiğine çok sevindim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz bu arada. Görüşmek üzere başka bir videoda.